Şekilde A B dik A C, C D dik E D, A D eşit on iki bölü beş santim, D C eşit dört santimetre, C B A açısı artı iki A C D açısı eşit doksan derece ise E C eşit X kaç santimetredir? Şu B açısına biz alfa diyelim. Alfa. Şu A C D açısı beta olsun. Eşit doksandan iki beta. Buradan beta eşittir doksan eksi alfa eksi beta yazabiliriz. Yani şu açıların her biri eşit doksan eksi alfa eksi beta kadar. Ve doksan doksan şu D A açısı eşit. O halde şu E açısı D'ye eşit. Burada A D C üçgeni benzer olur D E C. Bu benzerlikten biz şuraya da Y diyelim D E'ye. Şöyle bir orantı yazabiliriz. on iki bölü beş bölü Y eşittir dört bölü X'ten Y eşittir üç x bölü beş olur. Y'yi bulduk. D E C dik üçgeninde Pisagor'dan bize sorulan E C X'i bulabiliriz. Pisagor'u yazarsanız burada x kare eksi dokuz x kare bölü yirmi beş eşit dördün karesinden x eşittir beştir.